Altyapıyla ilgili bütün hizmetlerden Büyükşehir Belediyesi sorumlu. Bu bir. Yağmur suları, atık suları, kanalizasyon, içme suyu, bunların hepsinden Ankara Büyükşehir Belediyesi sorumlu. İstanbul'da da İstanbul Büyükşehir Belediyesi sorumlu. Şimdi ya dört senedir ben bunu Büyükşehir Meclisi'nde de Mansur Bey'e hitaben söyledim. Ya şu artık e, şu söylemi terk edin dedim. Yani geçmişin üzerinden hareketle kendi tembelliğinize bir kılıf uydurmayın. Uydurmayın ya. iki bin yirmi bir senesinde mecliste dedim ki Kahramankazan'da atık suların tahliyesiyle ilgili ihale yapmışsınız. yirmi bir milyon para harcadık diyorsunuz. Sahada bir metrekare atık su döşenmemiş dedim. Mecliste, görüntülerde var. Ya dedim yaptığınız iş yanlış, ya ihaleniz yanlış ya da bu işin içinde bir iş var dedim. Ben bu konuşmayı yaptıktan iki hafta sonra bakın ihale yapıldı gözüküyor. İş teslim edildi gözüküyor faaliyet raporunda ama ortada iş yok.
Rakamda yirmi bir milyon.
Rakamda yirmi bir milyon. Ben bunu söyledikten iki hafta sonra Büyükşehir Kahramankazan'da altyapı çalışmasına başladı. Çünkü iş, işin parası ödenmiş. İş bitti gözüküyor. Şimdi biz takibini yaptık. Kahramankazan'da bu özellikle ana arterlerdeki altyapıyı yapmak zorunda kaldılar. Arkadan iteklemeyince olmuyor. Şimdi atıyorum onlar döşenmemiş olsaydı. Büyük bir felaket yaşandı. Ne diyecek? Efendim geçmişten böyle devraldık. Ya şehir dediğiniz yapı ölü bir kadavra değil ki. Şehir sürekli büyüyen, sürekli gelişen canlı bir organizma. Siz açtığınız her sokağa altyapı döşemezseniz, yağmur sularını tahliye noktalarını oluşturmazsanız, o mazgalları temizlemezseniz ondan sonra Ankara'da jet ski'de dolaşmak zorunda kalırsınız.
Üstüne beton atarsanız asfalt.
Yani sürekli yirmi beş sene, yirmi beş sene. Ya siz yirmi beş senenin üstüne ne koydunuz? Çıkarın bir gün. Ben Mansur Bey'in yerine olsam, madem bu kadar iddialısınız, her başarısızlığınızın faturasını geçmişe kesiyorsunuz. yirmi beş senede yapılanlarla kendi döneminizde yapılanların bir mukayesesini yapın bakalım hadi. Hangi konuda siz Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin geçmişini geçtiniz? Ondan daha fazla mı asfalt attınız? Ondan daha fazla mı üst geçit yaptınız? Ondan daha fazla mı altyapı döşediniz? Ondan daha fazla mı içme suyu götürdünüz? Ondan daha fazla mı otobüs hattı ve otobüs koydunuz? Ondan daha fazla mı aile yaşam merkezleri yaptınız? Ondan daha fazla mı sosyal yardımlarda ve tarımsal hibelerde çıtayı yükselttiniz? Hayır. Ankara Büyükşehir Belediyesi başarısızlığını geçmişe fatura etmek istiyor. Bu çok yanlış. Geçmişte başlatılan hizmetleri bile devam ettiremiyorlar.
Tamam, Ankara S O S veriyor diyebilir miyiz efendim yani bu süreçte?
Ankara uzun zamandan beri S O S veriyor. Mansur Bey'in kafası Ankara'da değil. Biz bunu söyleyince diyorlardı ki bize ya siz ön yargılısınız. Ön yargılı değiliz. Mansur Bey'in kafası Ankara'da değil diyorduk.
Anladım.
Rozetsiz başkan olma hayaliyle yola çıkan Sayın Mansur Yavaş yakasına kocaman bir Cumhuriyet Halk Partisi rozeti takıp şehir şehir C H P propagandası yapmıştır. Söyledim, bir daha söyleyeyim, içimde kalmasın. Siz milliyetçi ve muhafazakar seçmen sayesinde var oldunuz Sayın Yavaş. Ama siz son seçimlerde milliyetçi ve muhafazakar seçmene ihanet ettiniz.